Araç 2021 model Skoda Kamiq 1.0 benzinli motor. Devir daim testini beraberce yapalım. Bakın burada araba daha önceden, yaklaşalım öyle. Daha önceden antifrizsiz kullanımdan dolayı bakın bölümlerde paslanmalar var. Hatta dönerken burada parçayı daha kırmış içinde. Ben tekrardan geri koydum. Bir diğer bölümse şuradan gösterelim. Bu parça böyle yekpare dönebiliyor. Bak şöyle şu anda kapalı. Açtığımızda açık. Bir daha gösteriyorum, kapalı. Şu an su geçmiyor, açık. Ve bu takımı yapıyor. Söküp şunu göstereyim şuradan. Tamam, bir su kaçırmıyor ama bu içindeki paslanmalardan dolayı bu miller sıkışma yapıyor. Söküp de yağlayamayacağınız için de arabada devir daimle alakalı suyu her zaman çevirmiyor, hararet yaptırabiliyor. Arızanın sebebi bir tanesi bu. Diğeri ise onu şuradan gösterelim. Buradan göster istersen, yaklaş böyle. Bak burada şu anda mekanizma dönüyor. Şöyle daha rahat açıyı göstermemiz lazım. Burayı göstermemiz lazım. Bakın şu an mekanizma dönüyor ve suyu bir geçiriyor, bir geçirmiyor. Bu şekilde de suyu bypass yapıyor. Yani yönlendiriyor. Bu sistemi niye gösteriyorum? Bunun motoru kendisi arızalı değil. Bu parça sökülebilen bir parça. Dişli yardımıyla yapılıyor. Bu parça nasıl gözüküyor normalde? Hemen birleştirelim iki parçayı. Dışarıdan bak nasıl görüyorsunuz. Bu şekilde yekpare parça. Buradan bir su kaçağı yok ama artık içeride antifrizsiz kullanılmaktan dolayı burada sıkışmaya sebebiyet vermiş ve arabadaki devir daim arızasından dolayı da kullanıcı hararet sorunu yaşıyor. Bu devir daim testini arıza ararken bir ustanın başına gelirse açtığında neyle karşılaşacağını bilsin, içindeki millerde neyi kontrol edeceğini bilsin, görsün amacıyla çekiyorum. Tamamen bilgilendirme amaçlı. Zaten bir önceki videoda ya da videonun başlangıcında arabadaki arızayı detaylı anlatıyor olacağım. Takip için teşekkürler. Bakımdayız.com.
You just like the bad girl. You just like the bad girl, in me she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest. Let her go out with it, go up and down with it. You just like the bad girl, in me she's the best.